Bu mamalar kolay alınmadı. Gaz var, icraat yok. Biri durur, diğeri cesaretlenir. Sence birlikte mi daha cesurlar? Kolay değil. Ağlaya ağlaya ilerliyorlar. Pes etmek yok. Adım adım. Zor ama vazgeçmiyorlar. Arkadakinin emeği yok, desteği büyük. Ağlayarak baskı kuruyor. Ağlıyorlar ama devam ediyorlar. Engel büyük, cesaret daha büyük. Bu bant pes ettiremedi. Engeli aşan aldı. Bu mamalar bedava değil. Emeğin karşılığı iki mama. Gaz var, icraat yok. Sence paylaşılmalı mıydı? Bize abone olursanız seviniriz.